Sayın izleyenler, Manisa Tarımın Sesi programına hepiniz hoş geldiniz. Ben Ziraat Yüksek Mühendisi Nagihan Özel. Bugün Soma ilçemizdeyiz ve sebze, domates ve biber yetiştiriciliği hakkında konuşacağız. Tabii Manisa her ne kadar e, üzüm ve zeytiniyle anılsa da sebze de önemli bir yer teşkil etmekte. E, bugün de e, arkadaşımız Hakan Bey ile birlikte sizlere domates ve biber yetiştiriciliği hakkında bilgiler vereceğiz. Hakan Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizler de hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederiz, hoş bulduk. Ee, öncelikle sizi çok kısa tanıyabilir miyiz?
Tabii ki. İsmim Hakan Köse. Ee, Erzurum Atatürk Üniversitesi Ziraat Fakültesi Tarla Bitkileri iki bin iki mezunuyum.
Hı hı.
Yaklaşık on üç yıldır Soma İlçe Tarım ve Orman Müdürlüğü'nde ziraat mühendisi olarak görev yapmaktayım.
Evet, çok güzel. Ee, az önce de söylediğim gibi tabii bizim Manisa'mız bağıyla, üzümüyle, zeytiniyle meşhur olmasıyla birlikte üç yüz elli bin dekarda sebze alanımız.
Evet. Evet.
Sebzede de öncelikli illerden biriyiz. Ve domates ve biber yetiştiriciliği de tabii sebze içerisinde önemli bir yer teşkil ediyor. Bizim Manisa'da biliyorsunuz yüz elli bin dekar domates ve elli bin dekar biber yetiştiriciliğimiz mevcut. E, Soma ile ilgili bilgileri sizden alalım. Soma'da domates biber yetiştiriciliği durumu nasıldır?
Tabii ki hemen açıklayayım. Ee, Soma'da yaklaşık, şöyle söyleyeyim, Soma'daki sebze üretim alanımız yaklaşık yirmi bin dört yüz dekar alanda sebze yetiştiriciliği yapılmakta olup, bunun yaklaşık beş bin dekarında sanayi tipi domates dediğimiz domates yetiştiriciliği yapılmakta.
Evet. Hı hı.
Yine toplamda iki bin üç yüz dekar alanda biber yetiştiriciliği yapılmakta olup, bunun bin dekarında yine kapya, yani diğer bir tabirle salçalık dediğimiz biber üretimi yapılmakta.
Hı hı. Evet, ağırlıklı olarak salçalık biber yetiştiriciliği mevcut.
Evet.
Evet. Peki e, daha çok sözleşmeli üretim yapıyor üreticilerimiz Soma'da?
Evet, genelde burada hem domates hem biber, yani sanayi tipi domates ve e, kapya biberde e, üreticilerimiz genelde sözleşmeli olarak üretim yapmaktalar.
Hı hı.
E, yani üreticimiz şöyle söyleyebilirim. Genelde bizim sulak alanlarımız olan Avdan, işte içinde bulunduğumuz Çerkezhamidiye, Cenkiyeri ve Akçavlu mahallelerinde bu tür sebzelerin yetiştiriciliği yoğun olarak yapılmakta olup e, sözleşmeli olarak üretim yapan çiftçilerimiz de var.
Evet. Evet.
Tabii sözleşmeli olarak yapmayan üreticilerimiz de mevcut.
Hı hı. Evet, peki e, domates ve biberi e, sözleşmeli üretim yapanlar salça fabrikalarına mı daha çok ne şekilde değerlendiriliyor?
Şimdi şunu şöyle açıklayabilirim. Genelde e, domatesi öncelikli olarak üreticilerimiz kurutmalık olarak, biraz daha getirisi yüksek olduğu için kurutmalık olarak e, değerlendirmekte.
Hı hı. İhracata yönelik olarak da önemli değil mi?
Elbette ki zaten bölgemizde de e, ki önümüzdeki günlerde yine kaneviçeler kurulur. Burada alımlar yapılmakta.
Tamam.
Geriye kalan artık son el dediğimiz kısmını ise salça fabrikalarına göndermekte.
Tamam.
Biberde ise sözleşmeli olarak yapılan üretimlerde üretimin büyük çoğunluğu közlemelik biber olarak değerlendirilmekte ve yine geriye kalan kısmı da salçalık olarak değerlendirilmekte.
Hı hı. Evet, teşekkürler Hakan Bey. Şimdi peki sözleşmeli üretim fiyatları ne kadar?
Şimdi e, çiftçilerimizden edindiğim bilgilere göre e, Biber e, için sözleşmeli üretim fiyatı iki T L.
Güncel rakamlar. Hı hı. Hı hı.
E, domates için söyleyecek olursak kurutmalık domates seksen kuruş bu seneki e, alım fiyatları.
Hı hı.
Salçalık domates ise altmış kuruş.
altmış kuruş. Peki verim nasıl Hakan Bey? Nasıl gözlemliyorsunuz geçmiş yıllara nazaran?
Şimdi bizim
Biliyorsunuz bayağı hastalık zararlı ile ilgili sıkıntımız da oldu.
evet şimdi biliyorsunuz normalde tür, e, domateste Türkiye ortalaması sekiz ton civarıdır.
Hı hı.
Ama bizim bölgemizde sanayi tipi domates yetiştiriciliğinde özellikle verim on on iki tonlara çıkmakta. Ama ortalama olarak konuşacak, konuşacak olursak on tonda.
on ton civarı.
Biber ürünü için ise ortalama olarak bölgemizde verim dekara dört dört buçuk ton civarında.
Evet. Şimdi biz de burada arkamızda bir domates tarlası var. Karşımızda biber tarlası mevcut.
Evet.
Ekim dikim zamanları ne zaman başladı bu sene?
Şimdi biliyorsunuz genelde domates ve biber bitkisi her ikisi, ikisi de ılıman ve sıcak iklimleri sever.
Hı hı. Evet.
Ee, bizim bölgemizde özellikle Manisa bölgesinde Mayıs ayının ikinci ilk haftasına kadar don, ilkbahar geç donlarının görülebilme riski olmakta. Genelde bizim bölgemizde domates ve biber bitkisi için en uygun dikim zamanları, genelde artık şunu da açıklamak istiyorum.
Hı hı.
Tohumdan fide yetiştiren üreticimiz yok.
Evet.
Maalesef üreticilerimizin tamamına yakını fideleri hazır olarak almakta. Dikim zamanında Nisan sonu ve Mayıs başlarında tarlaya dikimlerini yapmaktalar.
Hı hı. Sanki şöyle bir şey gözlemliyorum Hakan Bey, meslektaş olduğumuzdan biz de tabii arazi ziyaretlerinde çok sık bulunuyoruz. Bu sene mevsimde bir kayma da var değil mi?
Evet.
Geçmiş yıllara nazaran bir iki üç haftalık bir oynama da var.
Doğru söylüyorsunuz.
Evet.
Ee, ki zaten tüm dünyayı biliyorsunuz şiddetle tehdit eden bir küresel ısınma olayı var.
Aynen.
İklim maalesef her geçen gün e, değişmekte.
Hı hı.
Ki bu sene de onunla ilgili sadece domates ve biber için değil birçok ürünümüzde sıkıntılar yaşadık.
Evet.
Özellikle gece gündüz arasındaki sıcaklık farkları bitkilerde döllenmeyi olumsuz etkiledi.
Doğru.
Yani maalesef iklimde evet kaymalar yaşıyoruz.
Hı hı. Peki bir üretici domates, biber yetiştirmeye karar verdi. Tabii ilk aşama biz hep diyoruz ki üreticilerimize hep toprak tahlilinizi yaptırın. Aynı bir insan nasıl kan tahlili yaptırıyorsa toprak tahlili de o şekilde bir uygulama. Toprağın neye ihtiyacı var, ne eksik ne fazla değil mi? Bunu görmemiz açısından her ürün yetiştiriciliğinde toprak tahlilini mutlaka öneriyoruz üreticilerimize.
Evet. Yapılması gerekiyor. Tabii ki.
Peki toprak hazırlığı nasıl olmalı domates biber yetiştiriciliğinde?
Ee, şimdi sebze yetiştiriciliğinde toprak hazırlığı, hazırlığı sonbaharda e, tarlamızı derin bir sürüm yapmamız gerekiyor.
Hı hı.
Ki yine ilkbaharda da diskaro çekerek e, ilkbahar sürümümüzü gerçekleştirdik, gerçekleştirdikten sonra kesekleri kırmak için bir tapan veya sürgü çekilip tarlanın dikime hazır hale getirilmesi gerekiyor.
Hı hı. Hı hı. Evet. Sonrasında diğer işlemler sırasıyla.
Tabii sonrasında dikim aşamasına geçiliyor.
Evet. Peki gübreleme nasıl? Şimdi toprak tahlilinden bahsettik.
Şimdi ben öncelikle e, bu konuda oldukça hassasım. Çünkü şu bizim topraklarımızın benim kendi edinmiş olduğum tecrübelerime, deneyimlerime göre açıkçası başta en fazla kükürt elementine ihtiyacı var.
Evet. Evet. Kükürt.
Ama çiftçilerimiz genelde bunu ki en uygun atım zamanında sonbahar
Hı hı.
Evet.
Yani o toprağa derin sürüm dediğimiz, tabii toprağa derin sürüm dediğimiz dönemde atılıp e, toprağa karıştırılmasından yanayım.
Sizi çok az şöyle döndürelim Hakan Bey. Ses belki sorun oluyor olabilir. Hı hı. Tamam. Evet.
Onun dışında gübreleme biliyorsunuz temelde fosforlu gübreler ekimle beraber banta veya ekimden bir hafta, bir iki hafta öncesinde toprağa verilir.
Evet.
Azotlu gübre genelde ise iki parçaya bölünerek verilmeli.
Hı hı.
Ama bizim burada şöyle bir avantajımız var. Sebze yetiştiriciliğinin yapıldığı alanlarda bizde en önemli şey damla sulama sistemi kullanılıyor.
Evet.
Ve genelde ben e, üreticilerimi e, bu toprak altı gübreden ziyade damlama gübreleriyle birebir dikimden sonraki aşamada gübreleme yönüne e, yöneltmeye çalışıyorum.
Hı hı.
Ki bundaki amacım da biliyorsunuz girdi maliyetleri her geçen yıl artıyor.
Hı hı. Artıyor, doğru.
Amacımız girdi maliyetlerini biraz düşürebilmek.
Peki Hakan Bey, sonrasında da tabii yaprak e, içinde gübreleme değil mi? Sonraki dönemde de bir, bir gübreleme gerekiyor. Bazen de çiçek burnu çürüklüğüyle de çok sık karşılaşıyoruz.
Evet.
Onunla ilgili de biraz bilgi alalım mı sizlerden?
Şimdi e, tabii ki e, biz özellikle domates bitkisi için yapraktan e, gübreleme yoluna pek gitmiyoruz.
Hı hı.
Üreticilerimizi de yönlendirmiyoruz.
Hı hı.
Neden? Çünkü damlama sistemi dediğimiz bir sistem var.
Evet.
Bunda gübre tankıyla bitkinin e, ekili kök derinliğine gübreyi ulaştırabilmemiz çok daha rahat ve e, kolay olmakta.
Hı hı.
E, bizim burada genelde e, çiçek burnu çürüklüğü yaygın olarak görülmekte.
Evet.
Bunun için de yine damlamadan kalsiyum içerikli gübre takviyesine gitmekteyiz.
Çiçek burnu da adı üstünde aslında çok rahat e, fark edilebilir değil mi?
Tabii tabii meyvenin alt kısmında e, esmer siyah lekeler yine bu aşırı sulama yapılan bahçelerde özellikle çok sık görülmekte.
Alt kısmında. Hı hı. Aynen.
E, dediğim gibi buna kalsiyum noksanlığı sebep olmakta.
Evet.
Kalsiyum takviyesi yaparak e, genelde biz bunu damlamadan yapıyoruz ki üstten de yaptığımız dönemler tabii ki oluyor.
Evet.
Bu şekilde e, bunun önüne geçmeye çalışıyoruz.
Hı hı. Sağ olun Hakan, Hakan Bey. Şimdi gübreleme ile ilgili kısmı çözdük ama e, maalesef sebze hastalıklarında özellikle domates ve biberde son yıllarda yaygın olarak gördüğümüz hastalıklarımız da mevcut değil mi?
Evet.
Bayağı verim kayıpları yaşandı.
Şimdi onunla ilgili şöyle söyleyebilirim. Yani özellikle biberde en çok gördüğümüz hastalık, yani yaygın olarak karşımıza çıkan Phytophthora capsici dediğimiz kök boğazı yanıklığı.
Hı hı. Hı hı.
Yani e, mümkün oldukça bunu e, biber ekili tüm tarlalarımızda görmekteyiz.
Hı hı.
Bu sene bir de üreticilerimiz biberde şu sıkıntıya, e, sıkıntıyla karşılaştık. Maalesef hıyar mozaik virüsü hemen hemen biber yetiştiriciliği yapılan tüm tarlalarımızda var.
Evet.
Biz bunun da fideden geldiği yönünde, e, yani görüşlerimiz bu yönde.
Evet. Evet. Hı hı.
Ki bununla mücadele konusunda da özellikle bu virüs, biliyorsunuz virüs hastalığı yayıcı, çok kolaylıkla yayılıp ulaşabilen bir hastalık.
İlaçla mücadelesi de mümkün olmayan bir hastalık.
Ve evet, sadece biz bunun taşıyıcısı olan vektör böceklerle beyaz sinek, yaprak bitene karşı çiftçilerimizin mücadele etmesini gerektiğini yönünde.
uyarılarda bulunuyoruz ki ona yönelik yine cep telefonlarına üreticilerimizin mesajı gönderiyoruz.
Hı hı.
Yine domates bitkisiyle ilgili de konuşursak e, zaten domates yetiştiriciliği yapılan her tarlamızda hemen hemen e, sarı yaprak kıvırcıklık mozaik virüsünü görebiliyoruz.
Evet.
Onun dışında bu sene geçen yıl oranla domateste hastalık ve zararlı yönden çok sıkıntımız olmadı.
Evet.
Geçen sene özellikle mildiyo hastalığından dolayı çok ciddi oranda verim kayıpları e, açıldı.
Evet. Evet.
E, zaten domatesin belli başlı temel hastalıkları var.
Evet.
E, erken yaprak yanıklığı, mildiyo, külleme bu hastalıkların başında gelmekte.
Evet, peki mildiyöden biraz daha bahsedelim. Özellikle yağışlı havalardan sonra nemi, e, rutubeti çok seven bir mantari hastalık mildiyö.
Evet.
E, üreticilerimizin çok e, bildiği bir hastalık. E, tabii burada geçen sene daha büyük kayıplar yaşandı. Bu sene daha temiz gidiyor sezon.
Tabii tabii ciddi, ciddi oranda geçen sene hem meyvede hem gövdede hem yaprakta çok ciddi oranda zararlarını, hatta bitkiyi ölüme kadar götürebilen şekilde zararlara neden olduğunu gördük.
Evet. Aynen. Evet.
İşte genelde mantar hastalıklarının zaten birçoğu havadaki nispi, havanın nispi nemine bağlı.
Evet.
Havadaki nispi nem oranı arttıkça bitkilerin maalesef hastalıklara yakalanma oranı biraz daha zayıflıyor.
Evet. Haliyle artıyor. Doğru.
Ama bu sene e, dediğim gibi geçen seneye göre domates e, tarlalarında çok fazla hastalıkla ilgili bir sıkıntıyla karşılaşmadık.
Güzel Hakan Bey. Tekrar bir e, virüs hastalıklarıyla biraz daha devam edelim. Şimdi tabii üreticilerimize söyledik. Hıyar mozaik virüsü yaygın görülmekle birlikte son yıllarda lekeli solgunluk virüsü dediğimiz bir virüs hastalığı da e, yaygınlaşmaya başladı.
Evet. Evet.
Bunda da verim kayıpları maalesef söz konusu. Tabii şimdi her virüs hastalığında taşıyıcısı farklı değil mi? Vektör böceği farklı.
Tabii ki. Mesela domates için genelde e, tripslerle e, bu virüsün yayılmasını, bulaşmasını önlemek için trips mücadelesi çok büyük önem taşımakta.
Evet.
E, işte dediğim gibi bahçemizde eğer bu ve buna benzeri viral hastalıklar varsa biz burada dediğim gibi virüs hastalıklarının tamamen kimyasalla mücadelesi yok.
Evet.
Biz burada bulaşmayı önlemek için bunların taşıyıcısı olan vektör böceklerle mücadelemizi yapmamız gerekiyor.
Evet, bunu hiç atlamamak gerekiyor. Çünkü çok hızlı, popülasyon da çok hızlı artıyor bu böceklerin.
Elbette, elbette.
Hiç zaman, ilaçlama zamanı kesinlikle kaçırmamamız gerekiyor.
Kaçırmamamız gerekiyor.
Aynen öyle. Peki, e, onun dışında bundan sonra tabii sezon e, nem artık bitiyor. Kuru bir havaya geçildi.
Evet.
Artık kırmızı örümcek, akar dediğimiz değil mi?
Tabii.
Biraz o zararlardan da bahsedelim mi?
Zaten tabii ki zaten domates ve biberdeki en büyük zararlı diye soracaksanız bana kırmızı örümcek zararı gerçekten ciddi boyutlarda olmakta.
Kırmızı örümcek.
Hele hele sizin tarlanız yol kenarında, toz toprak olan yerde ise e, oradaki kırmızı örümcek popülasyonu daha yoğun olacaktır.
Evet. Tabii. Havada nemli değilse, kuru bir havaysa, sıcaksa değil mi Hakan Bey?
Aynen öyle. Tabii ki biz e, haftalık olarak yapmış olduğumuz e, rutin bahçe tarla kontrollerimizde zaten bu zararlıları gözlemliyoruz.
Hı hı.
Ki buna yönelik ilaçlama gerektiği dönemlerde yine S M S yoluyla çiftçilerimizin cep telefonlarına S M S yoluyla ilaçlama yapmaları gerektiğinde e, mesaj gönderiyoruz.
Hı hı. Evet. Şimdi üreticilerimize gelen mesaj da ilçeler e, bazında geldiği için her ilçe kendi dönemine göre mesaj atıyor.
Tabii. Tabii tabii. Aynen.
Üreticilerimizden ricamız bu mesajları dikkate alsınlar. Çünkü evet.
Zaten bu konuda biz e, yani özellikle sebze üreticilerimiz açısından çok rahatız. Çünkü bu konuda üreticilerimiz gerçekten oldukça duyarlı.
Hı hı.
Yani e, bizim mesajlarımızı dikkate alıyorlar.
Hı hı.
Ki akabinde de zaten e, havanın e, uygun olduğu ilk fırsatta tarlalarına, bahçelerine girerek ilaçlamalarını yapıyorlar.
Evet. Evet Hakan Bey, şundan da bahsedelim. Şimdi erken uyarı istasyonlarımız da var bizim Manisa'da. Bunlar tabii hastalık zararlı zamanın teşhisi, ilaçlama zamanı konusunda da bizlere fikir veriyor.
Evet.
Bunları da tabii ilçe tarımdaki arkadaşlarımız, teknik personel arkadaşlarımız takip edip evet
Tabii tabii bunları takibini yapıp zaten ilaçlamaları o doğrultuda e, yönlendirmeye çalışıyoruz çiftçilerimizi.
yönlendirmeye çalışıyorsunuz. Çok güzel. Şimdi burada tabii tuzaklarımız var.
Evet.
Bunlar da bizim e, bize yol gösteren tuzaklarımız.
Elbette.
Biraz tuzaklarımızı anlatalım mı?
Elbette. Tabii ki.
Bunlar neden burada var?
E, şimdi burada görmüş olduğunuz tuzağımız e, domateste, yine biber ürününde ve birçok sebzede zarara yol açan yeşil kurt zararlısı için asmış olduğumuz bir tuzağımız.
Hı hı.
Tabii bu tuzakta e, kovanın içerisinde feromon dediğimiz ki o böceğin e, dişisinin kokusunu doğaya salan bir feromon var. Ve tabii o e, kokuyu alan erkek böcekler de daha ziyade buna e, yeşil kurtun ergini yani kelebekler geliyor. Ve bu tuzağın içerisinde hapsoluyor. Haftalık olarak bizim burada rutin sayımlarımız var. E, yapmış olduğumuz rutin sayımlar ve meyve üzerinde yapmış olduğumuz gözlemlere göre ilaçlama zamanının gelip gelmediği hakkında bize doğru fikir vermekte.
Hı hı.
Yine burada da e, son birkaç yılda ülkemizde özellikle domates yetiştirilen alanlarda ciddi önemli zararlara yol açan Tuta absoluta, yani e, diğer bir tabirle domates güvesine karşı asmış olduğumuz e, monitör tipi tuzağımız var. Ki bundaki amaç da aynı. E, monitörümüzün içerisine bir tane yapışkan levha ve yapışkan levhanın ortasına yine bir tane e, feromon koyuyoruz.
Hı hı.
Bundaki amaç da aynı yeşil kurtta olduğu gibi dişi böceğin belli bir alana kadar e, kokusunu yaymakta ve o kokuyu alan erkek böcekler de gelip tuzağıma yapış, tuzağımıza yapışarak e, kalmakta. Domates güvesiyle ilgili bölgemizde şunu söyleyebilirim. Ee, bizim bölgemizde az önce dediğim gibi genelde ağırlıklı olarak sanayi tipi domates yetiştiriciliği yapıldığı için e, biz domates güvesinin muhtemelen o da e, salçalık domatesin, sanayi tipi domatesin meyve etinin kalın olmasından kaynaklı olduğunu düşünüyorum.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Domates güvesi zararını çok ciddi boyutlarda yaşamıyoruz.
Tamam.
Ama belli başlı bölgelerimizde serada ve açıkta sofralık domates yetiştiriciliği yapan üreticilerimiz var.
Hı hı.
Ama e, burada yapmış olduğumuz kontrollerde zararı tabii e, sanayi tipi domatese göre çok daha yoğun bir şekilde olmakta.
Aynen. Şimdi e, tabii üreticilerimiz ilaçlama yaparken hani ben bir tane böcek gördüm hemen ilaç atayım yok edeyim şeklinde e, bir durumdan bahsetmiyoruz burada.
Hayır, hayır,
Yani bunlar o yüzden bize yol gösterici oluyor değil mi?
hayır, kesinlikle. Elbette bu bize doğru bir ilaçlama zamanının verilmesi gerektiği konusunda sadece bu sebzede değil, zeytin alanlarında, yine kirazda da bizim dönem dönem açmış tüm ürünler için bize ilaçlama zamanını için doğru karar verebilmemiz için yol gösterici bunlar.
Evet. Tüm ürünler için aslında. Evet. Evet. Dozu ve zamanı ilaçlamanın çok çok önemli.
Çok çok önemli. Ben sadece buradan üreticilerimize şu uyarıda bulunmak istiyorum.
Hı hı.
Şimdi ben sadece ilçemiz için değil, gezmiş olduğum bir birçok yörede, bölgede ilaçlama yapan birçok üreticimizi gördüm. Maalesef hiçbir üreticimiz bu kimyasallara karşı kendilerine, kendilerini koruma güvence altına almıyorlar.
Evet.
Maalesef maskedir, koruyucu eldivendir, gözlüktür vesaire kullanmadıklarını gördüm.
Hı hı. Evet.
Bir de üreticilerimizde şu yanılgı var. Genelde kullanılan tüm ilaçların arkasında e, hasat ile e, yani bekleme süresi dediğimiz son ilaçlama ile hasat arasında kalan süre, üreticilerimiz ma- maalesef bunu yanlış algılamakta.
Hı hı. Onu da güzelce anlatalım, anlay basit bir dille.
Zannet Zannetmek, zannetmektedirler ki e, yani o arkasında yazan süre o ilacın etki süresi. Hayır. Genelde kullanmış olduğumuz bütün mantar ve insektisit, yani fungisit ve insektisitler için söyleyebilirim ki bizim ürünümüzü koruma süreleri maksimum on dört ila yirmi gün arasında değişmektedir.
Hı hı.
O ilaçların arkasında yazan süre, siz ilaçlamayı yapıp o meyveyi dalından koparmanız için geçme, yani koparıp yemeniz için geçmesi gereken süreyi ifade etmekte.
Hı hı.
Çiftçilerimiz maalesef bu yanılgıya e, çok düşmekteler.
Aynen, yani tarım ilaçlarının arkasındaki etikette bekleme süresi yazan kısımdaki süre ilacı attık.
Elbette.
O süreyi geçireceğiz, sonrasında toplamaya başlayacağız.
Tabii ki meyveyi ondan sonra dalından koparıp ama pazara ama soframıza koyacağız.
Aynen. Bu üç gün olabilir, üzerinde değişik rakamlar yazıyor. O süreyi doldurduktan sonra hasada başlamak e, en doğrusu ve mutlaka yapılması gereken bir şey.
E, en doğrusu yapılması gereken tabii burada ve insan sağlığıyla e, yani burada insan sağlığından bahsediyoruz.
Sonuçta pestisit dediğimiz bir zehir. Öyle.
Yani dediğim gibi o bekleme süresine muhakkak uyulması gerekiyor.
Aynen Hakan Bey. Peki şimdi de biraz yabancı ottan da bahsedelim mi? Hani hastalık zarardan yabancı ota çok sıra gelmiyor ama bazen de çok büyük de sorun oluşturabiliyor arazide.
Şimdi yani tüm kültür bitki, kültür bitkilerin yetiştiriciliğinde yabancı otlar elbette çok büyük bir sorun teşkil etmekte.
Evet.
Ki bizim yetiştirmiş olduğumuz ürünün gıdasına ve suyuna ortak olmakta ve bu şekilde bizim e, ürünümüzün e, verimini azaltmakta, yine gelişmesini zayıflatmakta. Ben yabancı otlar konusunda sadece şuna değinmek istiyorum.
Hı hı.
Genelde bizim bölgemizde ağırlıklı olarak görülen yabancı otlar, ayrık kanyaş dediğimiz, özellikle domates ve biber tarlaları için konuşuyorum, dar yapraklı yabancı otlar.
Hı hı. Evet.
Ki bunlarla yine üreticilerimiz bilinçli bir şekilde e, ama kültürel, Ama kimyasal olarak mücadelelerini yapmakta. Özellikle ben e, yabancı otlar konusunda şuna değinmekteyim.
Hı hı.
Maalesef bizim domates ve biber yetiştiricinin yapıldığı alanlarda en büyük yabancı ot problemimiz maalesef ki canavar otu, orobanş dediğimiz.
Hı hı. Canavar otu, aynen, aynen.
Ki bu da elbette bu da bizim üretimimizi maalesef e, kısıtlamakta.
Mücadelesi zor.
Canavar otu dediğimiz ot biliyorsunuz tam parazit bir bitki.
Hı hı.
E, bitkinin kök boğazını emgilerini sokarak ona e, bitkiye e, vermiş olduğumuz suyun ve e, besin elementinin büyük bir kısmını sömürmekte.
Ortakçısı.
Ki maalesef e, kimyasal bir mücadelesi de yok.
Evet.
Çiftçilerimiz buna da aldanmasınlar.
Evet.
Kesinlikle canavar otuna karşı etkili, ruhsatlı bir kimyasal ilaç maalesef ki herbisit bulunmamakta. Ki bununla da artık kültürel olarak mücadele etmemiz gerekiyor.
Hı hı.
Çiftçilerimiz bu konu, bununla mücadelede erken dönemde dediğim gibi e, yani bir, e, canavar otu tohum bağlamadan sökmeli.
Hı hı. Hı hı.
Yine dediğim gibi e, derin sürüm bununla mücadelede önemli.
Hı hı.
E, şurada dikkat etmeleri gereken husus şu: canavar otlarını söktükten sonra da bunları ya derin bir çukura gömmeleri lazım ya da dediğim gibi yakarak imha etmeleri gerekiyor.
Araziye bırakmayacağız. Aynen.
Araziye, arazinin kenarına veya sulama suyuna karıştırmamaları gerekiyor.
Hı hı. Aynen öyle. E, programımızın sonuna doğru geliyoruz. E, üreticilerimize şu mesajı da verelim mi? Şimdi mesela virüs hastalıklarının kaybından çok bahsettik.
Evet.
E, burada önemli olan dayanıklı çeşit seçimi de çok önemli değil mi?
Muhakkak, muhakkak.
Çünkü bunların bir e, ilaçla mücadelesi yok. Çözebileceğimiz şeyler vektörü, vektör dediğimiz işte e, tripse taşınıyorsa ya da yaprak bitiyle artık hastalığın durumuna göre e, bunların ilaçlamasını yapabiliyoruz.
Beyaz sinek, yaprak, evet.
Ama virüs hastalığının kimyasal bir mücadelesi yoktur.
Kesinlikle, kesinlikle yok. Evet.
Evet, o yüzden de öncelikli olarak dayanıklı çeşit seçimi çok önemli.
Çeşit kullanımı elbette çok önemli.
Yani üreticilerimiz buna dikkat ederse, çeşidi doğru seçerlerse sonraki adımlar daha rahat ilerleyecektir.
Tabii ki.
Bu mesajı da vermiş olalım. Ee, son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı? Güzel bir yayın oldu. Teşekkür ederiz.
Ya son olarak söylemek istediğim, ben öncelikle üreticilerimize, çiftçilerimize inşallah bereketli bir yıl geçirmelerini diliyorum.
İnşallah.
İnşallah emeklerinin karşılıklarını alırlar.
Tabii alın teri çok zor iş üreticilik.
Sadece şurada benim çiftçilerimden ricam şu: hangi ürünü ekiyorlarsa eksinler, hangi ürünü yetiştiriyor, yetiştiriyorlarsa yetiştirsinler ki bunu artık bilinçli bir şekilde yapmaları çok önemli.
Hı hı.
Dediğim gibi gereğinden fazla gübreleme, yine gereğinden fazla ilaçlama doğru bir yöntem değil.
Hı hı. Aynen öyle.
Yani bunun için belli bir emek, masraf vesaire harcıyorlar. Yapmış oldukları bu emeğin de umarım karşılığını fazlasıyla alırlar.
İnşallah bereketli bir sezon olsun.
İnşallah.
Bol kazançlar olsun herkese.
İnşallah.
Çok teşekkür ederiz Hakan Bey.
Rica ederim. Ben size teşekkür ediyorum.
Ee, ne demek, tekrar gelir başka yayınlar da yaparız inşallah burada.
Çok sağ olun. Her zaman, her zaman bekleriz.
Güzel bir yayın oldu valla. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkürler.
Çok sağ olun.
Ee, sayın izleyenlerimiz, bugün programımızın sonuna geldik. Soma ilçemizdeydik. Ee, keyifli de bir yayın oldu. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Geçmiş programlarımıza YouTube kanalı üzerinden, Facebook üzerinden ulaşabilirsiniz. Bizden şimdilik bu kadar. Hoşça kalın. İyi günler.